Bu çarkı çevireceğim ve şansıma hangi renk gelirse markette o renkle ilgili bir şey yapacağım. Bakalım görevimiz ne olacak? Çeviriyorum. Yaklaş. İki yeşil içecek al. 10 saniye içinde ikisini birden içmeye çalış. Hadi deneyelim bakalım. Evet, markete geldik. Ya ben yeşil içeceği nereden bulacağım iki tane arkadaşım ya? Yeşil içecek, yeşil içecek, yeşil içecek. Fuisti var. Fuisti. Aha, Frutti. Bence bu ikisi olur herhalde. Ya kardeşim ben bunu şimdi 10 saniye içinde ikisini birden nasıl bitireyim ya? Bu nasıl bir görevdir? O zaman 10 saniye başlasın. Mümkün değil ya. Mümkün değil. Pardon. Arkadaşlar siz 10 saniye içerisinde böyle bu iki içeceği bitirebilir misiniz? Yorumlara yazın.